My Little Pony'de geçen bölümde.
Prenses Celestia sizleri Prenses Mia Amor Cadenza ile Shining Armor'ın düğün töreninde... <gasps> Kardeşim mi?
Twilight! <laughs> Seni çok özledim ufaklık yolculuk.
Nasıl olur da evlendiğini gelip bana şahsen söylemezsin?
Canterlot'a karşı bir tehdit var. Prenses Celestia önlemlerin artırılmasını rica etti.
Ama yine de tanımadığın biriyle evleniyorsun.
Prenses Mi Amore Cadenza Cadence.
Cadence gördüğüm en tatlı pony.
Ah, umarım önemli bir şey bölmüyorumdur.
Cadence benim, Twilight.
Ah,
Ve bence giymeliyim.
bana karşı mı geliyorsun?
Çünkü sen kötüsün. Kardeşime bir şey yapınca gözleri böyle oldu.
Cadence bana hiçbir şey yapmıyordu. Özel gücüyle beni iyileştiriyordu. Yerinde olsam düğüne bile gelmem.
Kardeşimi de kaybettim. Çok üzgünüm.
Evet, üzüleceksin.
Merhaba.
Bir Canterlot Düğünü Bölüm 2.
Kimse var mı?
<laughs>
Neredeyim ben?
Canterlot mağazalarında. Bir zamanlar mücevherlerini saklamak isteyen açgözlü tek boynuzlu ponilerin eviydi. Şimdi ise senin hapishanen olacak.
İmdat! İmdat!
<laughs> İşe yaramaz. Kimse seni duyamaz ve kimsenin aklına seni aramak gelmez. Çoğu pony bu mağaranın varlığını bile unuttu. Bu yüzden planlarını bozmaya çalışanları saklamak için uygun bir yer burası.
Plan mı?
<laughs>
Ne planı?
Tabii ki kardeşinle ilgili olan.
Kardeşime elini bile sürmeye kalkma seni, seni canavar.
Beni durdurmanın tek yolu yakalaman. <laughs> Buradayım. <laughs> Hayır, buradayım. Buradayım. <laughs> Buradayım. <laughs> Lütfen hayır, canımı yakma. Ah, lütfen, lütfen canımı yakma. Lütfen, senin gibi ben de hapsedildim. Bana inanmalısın lütfen. Seni buraya getiren Cadence bir sahtekardır. Lütfen bana inan.
Ne hikaye ama.
Gün ışığı, gün ışığı, uğur böceğini uyandır. Toynaklarını çırp ve hafifçe sallan.
Ve hafifçe sallan. Beni hatırlıyorsun.
Ah, tabii hatırlıyorum. Oynamayı en çok sevdiğim poniyi nasıl unutabilirim?
Buradan çıkmamız gerek. Onu durdurmalıyız.
This day is going to be perfect, the kind of day of which I dreamed since I was small. Every pony will gather round, see I look lovely in my gown. What they don't know is that I have fooled them all. This day was going to be perfect, the kind of day of which I dreamed since I was small. But instead of having cake with all my friends to celebrate, my wedding bells, they may not ring for me at all. I could care less about the dress, I won't partake in any cake. Vows, well, I'll be lying when I say that through any kind of weather, I'll want us to be together. The truth is I don't care for him at all. No, I do not love the groom. In my heart there is no room, but I still want him to be all mine. Must escape before it's too late, find a way to save the day. Hope I'll be lying if I say I don't fear that I may lose him to one who wants to use him, not care for love and cherish him each day. For I oh so love the groom, all my thoughts he does consume. Oh, shining armor, I'll be there very soon. Finally, the moment has arrived for me to be one lucky bride. Oh, the wedding we won't make, he'll end up marrying a fake. Shining armor will be
Benim, sadece benim olacak. <laughs>
Bayanlar ve baylar, bugün burada Prenses Mi Amore Cadenza ile Shining Armor'ın evliliğine tanıklık etmek için toplandık.
Ah, onu asla kurtaramayacağız.
Kurtaracağız. Sadece bir o... İşte.
Hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Prenses Cadence ve Shining Armor, şahitlerin ve davetlilerin huzurunda...
Durun!
<gasps> Aman tanrım, ne oldu? Oh, olamaz.
Neden kardeşini bu kadar sahiplenmek zorunda? <laughs> Neden en güzel günümü mahvetmek zorunda? <laughs> Çünkü bu senin özel günün değil. O benim günüm.
Oh!
Ne? Ama nedimelerimden nasıl kaçtın?
O benim.
O benim.
Hah, zekice. Yine de geç kaldınız.
Anlayamıyorum. Nasıl iki tane olabilirler?
O bir değişken. Sevdiğiniz poninin şekline giriyor ve ona olan sevginizden beslenerek güç kazanıyor. <laughs> Doğru söyledin prenses. Ve değişkenlerin kraliçesi olarak halkıma yiyecek bulmak benim işim. Equestria'da karşılaştığım her yerden daha çok sevgi var. Değişken dostlarım o kadar beslenecek ki hayal ettiğimizden çok daha fazla güç kazanacağız. Anladın mı beni? Bu fırsatı kazanamayacaklar. Shining Armor'ın kalkan numarası onlara ulaşamadan durduracak. <laughs> Bundan şüpheliyim. Doğru değil mi canım? Mağaraya dönmek istemezsin değil mi? Yerini aldığımdan beri Shining Armor'ın sana olan sevgisinden beslendim. Her an daha da zayıflıyor. Etkisi de öyle. Şimdi ufaklıklarım yarıp geçebilir. <laughs> Benim kocam olmayabilir ama artık kontrolüm altında. <laughs> Ve çok üzgünüm ama kraliyet donanması kaptanı görevini yerine getiremeyecek. Shining Armor'a dokunma. Yakında değişkenler ordusu buraya gelecek. Önce Canterlot'u sonra Equestria'yı ele geçireceğiz.
Hayır. Geçiremeyeceksin. Shining Armor'ı etkin altına almayı başarmış olsan da şimdi kimliğini düşüncesizce açığa çıkardın.
Ah.
Halkımı senden ben koruyabilirim.
Prenses Celestia!
Ha, Shining Armor'ın sana olan sevgisi sandığımdan da güçlüymüş. Bu sayede Celestia'dan çok daha güçlü hale geldim.
Uyum elementleri. Onları almalı ve güçlerini kraliçeyi yenmek için kullanmalısınız.
Rarity!
<laughs> Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız.
Hadi hadi.
Anlaşılan bu işi zor yoldan halletmemiz gerek. Hı? Ha? Hı? Hı. Hı. Sen nasıl o...
Değişebiliyorlar, unutma. Değişebiliyorlar, unutma. Dikkatinizi dağıtmalarına izin vermeyin. Uyum elementlerini almamız gerek. Tek umudumuz onlar.
Tamam, bu iş giderek garipleşiyor. Gerçeğim, gerçeğim.
<laughs> Harika. Beni değiştir.
Bunu yanına bırakmam Twilight ve dostları. Ne diyordun? Düğün iptal edildi, farkında mısınız? Gidip yakalayın. Hadi, hemen! <laughs> Gerçekten garip. Twilight başından beri hareketlerimden şüpheleniyordu. Ama kalanınızın o şüphelerin doğru olduğunu anlayamayacak kadar düğüne kapılması kötü oldu. <laughs>
Affedersin Twy, seni dinlemeliydik.
Sizin suçunuz yok. O herkesi kandırdı.
Kandırdın değil mi?
This day has been just perfect. The kind of day of which I've dreamed since I was small. Every pony I'll soon control, every stallion, mare, and foal who says a girl can't really have it all. <laughs>
Çabuk, fırsatın varken yanına git.
Ne? Nerede? Düğün sona mı erdi?
Her şey sona erdi.
Gücünü kullan.
<laughs> Peki bu ne işe yarayabilir ki? Değişken halkım çoktan serbest kaldı.
Hayır. Ah, gücüm artık işe yaramıyor. Onları geri püskürtecek halim yok.
Sevgim sana güç verecektir. <laughs> Ne kadar hoş ama kesinlikle saçma bir hareket.
Benim için endişelenmeyin. Ben iyiyim. Yapmamız gereken gerçek bir düğün var.
Söylesene. Değişkenlerin kraliçesinin seninle birlikte olmasını anlıyorum. Ama Cadence gibi harika birini evlenmeye nasıl ikna ettin?
Ona yalnızca bir koca değil, harika bir de kardeş kazanacağını söyledim.
Bayanlar ve baylar, bugün buraya toplanmamızın nedeni gerçek Prenses Mi Amore Cadenza...
Prenses Cadence yeterli.
Prenses Cadence'la Shining Armor'ın evliliği. Bağlılıklarının kuvveti büyük. Sevgilerinin gücü asla yenilmez. Yüzükleri alabilir miyim lütfen? Ve şimdi sizleri karı koca ilan ediyorum.
Evet, yaşasın! Evet! Bravo!
Yaşasın!
Bu onlar kadar senin de zaferin. Şüphelerinin peşini bırakmadın ve yaptıkların gerçek Prenses Cadence'ı bize getirebilmeni sağladı. İçgüdülerine güvenmeyi öğrenmek çok değerli bir derstir. Rainbow Dash, şimdi sıra sende.
Bu düğün harika.
Merhaba millet. Bir şey kaçırdım mı?
Hadi parti başlasın artık.
Love is in bloom, a beautiful bride, a handsome groom, two hearts becoming one, a bond that cannot be undone because love is in bloom. A beautiful bride, a handsome groom. I said love is in bloom. You're starting a life and making room for us.
Twilight, sen olmasaydın bunların hiçbiri olmazdı kardeşim. Seni seviyorum Twilight.
Ben de seni SDDK.
Gitmeye hazır mısın?
Oh, az kalsın unutuyordum.
O benim!
İşte bu harika bir düğündü.
Öyle mi? Bekarlığa veda partisi için planladıklarımı görene kadar bekle.
<laughs>